Kuran Mektebi. Türkçe mealli Kur'an-ı Kerim videoları.
seksen dördüncü bölüm Dünyalık alimlerin kötülüğü. Dünyalık alimlerden maksat, dünyadan yararlanmak, insanların gözünde makam ve mevki kazanmak gayesiyle öğrenen kişidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet günü insanların en çetin azaba uğratılacak olanı Allahu Teala'nın kendisini ilimden yararlandırmadığı alimdir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kişi öğrendiğiyle amel etmedikçe alim olamaz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İlim iki kısımdır. Sözlü olarak dillerde ifade edilen ilim. Bu Allahu Teala'nın kullarına karşı bir hüccetidir. Diğeri ise kalpte bulunan, yani kendisiyle amel edilen ilim. Asıl faydalı olan ilim budur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ahir zamanda cahil abidler ile fasık alimler olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İlmi ulemaya karşı böbürlenmek, aşağılık kişiler ile münakaşa etmek ve insanların dikkatini kendinize çekmek için öğrenmeyin. Kim böyle yaparsa yeri cehennemdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim bir ilimden sorulur, o da bunu gizleyip söylemezse Allahu Teala Celle Celaluhu onu ateşten bir gem ile gemler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ben Deccal'ın dışında fakat ondan daha tehlikeli birinden sizin adınıza korkuyorum. Sahabe-i kiram dediler ki, ey Allah'ın Resulü, kimdir o? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onlar saptırıcı önderlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kimin ilmi artar fakat hidayet yani amel yönünden bir ilerleme kaydetmezse sadece Allahu Teala'dan uzaklaşması artar. İsa aleyhisselam şöyle der. Sizler şaşkınlarla düşüp kalktığınız halde akşam karanlığında yol soranlara nasıl yol gösterebilirsiniz? Bu ve benzeri hadisler ve rivayetler ilmin önemini ve ne gibi büyük tehlikeler taşıdığını bize haber vermektedir. Alim ya ebedi bir felaketle karşı karşıya ya da ebedi bir saadete adaydır. İlme dalan kişi eğer saadete erememiş ise kendisini selametten mahrum bırakmış olur.
Ömer bin Hattab radıyallahu anh şöyle der. Bu ümmet için en çok korktuğum şey münafık alimdir. Dediler ki münafık alim nasıl olur? O şöyle buyurdu. Dilde bilgili fakat kalp ve amel yönünden cahil olmakla. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle der. Alimlerin bilgilerini ve hikmet sahiplerinin güzel sözlerini topladığı halde amel yönünden aşağılık kimselerin tuttuğu yolu tutma. Adamın biri Ebu Hureyre radıyallahu anh'a şöyle der. İlim öğrenmek istiyorum ama onu kaybetmekten korkuyorum. Ebu Hureyre radıyallahu anh şu cevabı verir. İlimle ameli terk etmek kayıp olarak yeter. İbrahim bin Uyeyne rahmetullahi aleyhe sorarlar. Pişmanlığı en uzun süren kişi kimdir? O şöyle der. Dünya hayatında nankörlere iyilik edenler, ahiret aleminde ise amelsiz alimler. Halil bin Ahmet rahmetullahi aleyh şöyle der. İnsanlar dört kısımdır. Birincisi bilen ve bildiğinin farkında olan. Bunlar alimdir. Onlara tabi olunuz. İkincisi bilen fakat bildiğinin farkında olmayan. O uykudadır. Onu uyandırınız. Üçüncüsü bilmez fakat bilmediğini bilir. Onun bir rehbere ihtiyacı var. Ona rehberlik ediniz. Dördüncüsü ise bilmez ve bilmediğini de bilmez. Bu cahildir. Ondan uzak durunuz. Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh şöyle der. İlim ameli davet eder. Amel icabet ederse kalır. Aksi takdirde ilim çeker gider. Abdullah bin el-Mübarek rahmetullahi aleyh şöyle der. Kişi ilim peşinde olduğu sürece alim sayılır. Eğer artık kendisinin alim olduğunu zannederse cahiller arasına katılır. Fudeyl bin İyaz rahmetullahi aleyh şöyle der. Ben gerçekten şu üç kişiye acırım. Birincisi toplumun efendisiyken zelil duruma düşen. İkincisi halkın zenginiyken muhtaç duruma düşen. Üçüncüsü dünyanın oyuncağı durumuna düşen alim. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle der. Alimler için en büyük ceza kalplerinin ölmesidir. Kalbin ölmesi demek ahiret için yapılacak amel ile dünyalık peşinde koşmak demektir.
Sonra şu şiiri okudu. Şaşmak gerek hidayeti verip dalaleti alana ve dini karşılığında dünyayı satın alana. Bunların en garibi başkasının dünyası uğruna dini satar, budur şüphesiz en şaşılacak olan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Alim öylesine ağır bir azaba çarptırılır ki onun çektiği azabın şiddetinden büyük bir rahatsızlık duyarlar. Burada söz konusu olan elbette kötü alimlerdir. Usama bin Zeyd radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Kıyamet günü bir alim getirilir ve cehenneme atılır. Bağırsakları dışarı sarçar. Su çeken eşeğin dolap etrafında dönmesi gibi bağırsakların etrafında döner. Cehennemlikler etrafına toplanır ve sorarlar. Sana ne oldu? Adam şöyle cevap verir. Ben insanlara iyiliği emreder, kendim yapmazdım. İnsanlara kötülüğü yasaklar, kendim yapardım. Bildiği halde isyan ettiği için alimin azabı kat kat verilir. Çünkü o günahları ve haramları bile bile işlemiştir. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Şüphe yok ki münafıklar cehennemin en alt katındadırlar. Artık onlara asla bir yardımcı bulamazsın. Münafıklar cehennemin en alt tabakasına atılmışlardır. Çünkü onlar bildikleri halde dini inkar etmişlerdir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Yahudilerin Hristiyanlardan daha şerli olduğunu bildirmiştir. Halbuki Yahudiler Hristiyanlar gibi o Allah üç ilahın üçüncüsüdür dememişlerdi. Ancak Yahudiler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vasıflarını ve İslam dininin hak olduğunu bildikleri halde inkar etmişler ve bu yüzden daha şerli olarak vasıflandırılmışlardır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu, o kitaptaki peygamberi öz oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Buna rağmen onlardan bir kısmı bile bile gerçeği gizler. Ne zaman ki onlara Allah katından yanlarında bulunanı doğrulayan bir kitap geldi, daha önce inkar edenlere karşı yardım isteyip dururlarken o bildikleri kendilerine gelince onu inkar ettiler. İşte Allah'ın laneti böyle inkarcılaradır.
Yüce Allah Celle Celaluhu Bel'am bin Ba'ura ile ilgili olarak şöyle buyurur. Onlara kendisine ayetlerimizden verdiğimiz ve fakat onlardan sıyrılıp çıkan, o yüzden de şeytanın takibine uğrayan ve sonunda azgınlardan olan kimsenin haberini oku. Dileseydik elbette onu bu ayetler sayesinde yükseltirdik. Fakat o dünyaya saplandı ve hevesinin peşine düştü. Onun durumu tıpkı köpeğin durumuna benzer. Üstüne varsan da dilini çıkarıp solur, bıraksan da dilini sarkıtıp solur. İşte ayetlerimizi yalanlayan kavmin durumu böyledir. Kıssayı anlat, belki düşünürler. İşte günahlara dalan alimlerin hali böyledir. Bel'am bin Ba'ura Allah'ın kitabını biliyordu. Fakat buna rağmen nefsinin azgın arzularına daldı ve bu yüzden köpeklere benzedi. Kendisine hikmet verilsin veya verilmesin fark etmez, o sadece nefsinin arzularına uyar. İsa aleyhisselam şöyle der. Kötü alim nehrin önüne düşüp suyu kapayan bir kaya gibidir. Ne kendisi suyu içer ve ne de suyun bitkilere ulaşmasına izin verir.
Kuran Mektebi kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz.